Hep birlikte bir şu koruma altına alma oylamasını, açık oylamamızı yapalım. Elenmek üzere önerilemeyecek olan isimleri hep birlikte belirlemiş olalım. Her zaman olduğu gibi kızlar evi ve erkekler evi olarak açık oylamaya başlıyoruz. Koruma altına alacaksınız. Kimi koruma altına alacaksınız arkadaşlar? Hemen hatırlatalım. Can zaten koruma altında. Ee, Nihle kızlarda, erkeklerde de Murat koruma altında. Bunu zaten biliyorsunuz. İzleyicilerimize de hatırlatmış olalım. Evet, kızlar eviyle başlıyoruz. İlayda.
Buse için Mert İndere.
Yeliz.
Buse için Mert.
Aynur.
Mert.
Hasret.
Buse için Mert.
Rümeysa.
Ben de Mert diyorum.
Beş. Dilara.
Mert.
Buse.
Merdon.
Yedi.
Kocam Mert.
Nihle.
Mert.
Beyza.
Buse için Mert.
Dokuz. Gizem.
Buse için Mert.
Mert. Oy birliğiyle Tulum.
Aşkıma on numara yakışırdı o yüzden.
<laughs> oyla
Çok teşekkür ederim bu arada gerçekten herkese.
Mert koruma altında. Mert İndere. Tebrikler. Evet, erkeklere devam ediyoruz. Bakalım onlar kimi koruma altına alacaklar. Berke.
Peki kardeşim için iadeyi ziyaret yapıyoruz. Buse diyoruz.
Ya öyle bir şey, o muhabbetlere girmeyin ya.
Buse. Görkem.
Rümeysa.
Mert.
Belli zaten. Buse.
Buse iki. Ozan.
Buse.
Oğuz.
Buse.
Mert.
Buse.
Murat.
Pikachu Buse.
Bir ıslık gelir mi?
Pikachu mu dedin sen?
Altı. Can.
Daha fazla sürpriz ve güzel tablo görebilmek için Buse.
Ya.
Bat.
Bat kardeşim için Beyza.
Ha, hiç de sevmem.
Beyza bir. Rümeysa bir. Buse yedi. Oğuzhan.
Ben <clears throat> kankam Yeliz diyorum.
iki. Yeliz bir.
Ya sağ ol kankacığım.
Beyza, Yeliz, Rümeysa bir. Buse yedi oyla erkekler tarafından koruma altına alındı arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hemen tekrar edelim. Mert İndere, Can, Nihle, Murat ve Buse koruma altında. Bunun dışındaki isimleri yazabilir misiniz acaba?
Aa.
Aa. Evet, kutudan çıkacak olan
İki kutu var. Herkes kendi evini oylayacak yine değil mi?
Bu sefer şey diyorlarmış, bu kişiler hariç.
Sadece bu kişileri oylayabilirsiniz.
Sadece bunları oylayabilirsiniz.
Meğersem geri, geri kalanlar korumadaymış.
Evet arkadaşlar.
Evet, parfüm geliyor.
Hazır mısınız?
Hayır. Yok. Ay geriliyorum. Ne çıktı?
Başımıza neler gelecek acaba yine?
Başımıza bir şey gelecek ama ne gelecek bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hayırlısı.
Evet sevgili yarışmacılar. Kısa aradan sonraki bu ilk galamız. Elbette ki sürprizli geçecek. Nasıl mı? Bu hafta koruma altında olmayan ev hangisi olursa maalesef aynı evden bir değil,
Oo. Aman Allah'ım.
iki yarışmacı birden bizlere veda edecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu nedenle bugün hepiniz elenmek üzere
Eyvah eyvah.
koruma altında olmayan bir değil iki isim yazacaksınız.
İşte evi korumayalım, korumayalım dediniz. Alın evi korumayalım şimdi. Hadi. Hadi evi korumayalım.
Ben de seni yazdım.
Yazacağınız isimler, yani oy verme sırası gelen yarışmacı, kızlar erkeklerden iki isim, erkekler kızlardan iki isim gitmesi yönünde oylamayı, oylarını kullanacak. Her iki evden de en çok ismi yazılan iki yarışmacı elenmek üzere ayağa kalkacak.
Ben bayılacağım.
Yani sonuçta burada iki, eleme adayı göreceğiz her iki evden de.
iki, iki.
Bir kutu daha var ama.
Ev koruması olmayan taraftaki iki yarışmacı maalesef bizlere veda edecek. Bu zorlu oylama öncesi hepinize iyi şanslar dilerim. Anlaşılmayan bir şey var mı? Hazır mısınız?
Biraz zor.
Çok zor.
Çok zor. Çok zor.
Gerçekten şansa ihtiyacınız var. Yani çok karambol, Kim vurduya gitti? Ne yapsak?
İlk gala.
En son olacak.
Diğer kutuda ne var?
Diğer kutu en son galiba.
Kıyım olacak, kıyım. Oğlum. Çok sıkıntı.
Hazırsanız eğer. Sevgili izleyiciler, Kısmetse Olur da eleme oylaması başlıyor. İlayda.
Gerçekten bugün ilk isme karar verirken o kadar zorlanmıştım ki şu an ikinci ismi spontane yazacağım. Strateji o şu bu, bu evde hiçbiri geçerli değil. Ne olacağını kimse bilemiyor maalesef ki. Ve gerçekten çok gerginim şu an. İlk isim Ozan. Onu gerçekten seviyorum insan olarak. Aynı servisteyiz. Servis arkadaşım ama şu an bir ilişkisi bitti ve Rümeysa'ya yaptıklarından dolayı <clears throat> onu yazıyorum. Şu an spontane yazıyorum. Onu da çok seviyorum. Gerçekten iyi bir arkadaşım burada benim. Ama şipi olan birini yazamam. İlişkilere saygı duymam lazım. Umarım hayırlısı olur.
Berke.
İkisiyle de sorunum yok. Hiçbir sorunum yok.
Yeliz.
Bu evde Rümeysa'dan başka biriyle bir aşk yaşayabileceğine inanmıyorum. Seni benden başka kimsenin yazacağını düşünmüyorum. İlişkinde mutluluklar dilerim. Özür dilerim. Mecburum.
Görkem.
Çok sivri dilli bir arkadaş. Boş oy olarak İlayda'yı yazıyorum.
Aynur.
Kimse benim arkadaşımı üzemez. O yüzden Ozan'a veriyorum. Kişisel hiçbir problemim yok. Benim arkadaşımı yetersiz hissettiremezsin. Boş diye mecbur kaldım. Ne yapayım? İlişkimde yok yani.
Mert.
Hasret.
Sahte olduğun için. Korkma, bu sefer de gitmiyorsun. Ama elbet bir gün. Çok iyi oynuyorsun. Sana kızgınım. Dışarıda bana yalancı iftirasını attığın için sen de ben de dışarıda gerçekleri biliyoruz. Bu da bir gün çıkacak.
Ozan.
Bu zamana kadar hiçbir e, şüphe olmadı, tanıma yolu olmadı ve e, olabileceğine inanmadığım için ilk isim Hasret. Yani kendisinin yorumlarını çok anlamsız buluyorum ve e, yani kendimi yanlış anlaşılmayı ifade etmeye gelmeme rağmen e, galadaki yaptığı konuşmayla beni çok zan altında bıraktı. Çok başka yerlerden yorumladı ve samimi görmüyorum kendisini ben bu evde. Diğer ismi Dilara.
Rümeysa.
Öncelikle Batı yazıyorum. Ee, herhangi bir sebebi yok. Yazmam gerektiği için yazıyorum. Kişisel bir problemim yok. Kusura bakma buradan Bat. E, Oğuzhan e, yine kişisel bir sorunum yok. Yazacak kimse yok. Mecbur kaldığım için yazıyorum.
Oğuz.
Ya bir problemim yok ama galiba olmayacak gibi. O yüzden yani dışarıda daha mutlu olacakmışsın gibi geliyor kanka. Kusura bakma, yazmak istemezdim. Kesinlikle çıkmayacağını düşünüyorum ve gerçekten kişisel bir hiç problemim yok. Ee, iyi bir insansın bence. Yazılmayacağını düşünerekten tekrardan söyleyeyim. Yani umarım asla böyle bir isim çıkmaz. Umarım. Çünkü bu boş oy niteliğinde kendi açımdan. Umarım burada kalırsın. Hiçbir problemim yok.
Dilara.
Tam bir hasta bir şahıs. Görkem. Aynen kanka, sana da yürümüşüm. İkinize de yürümüşüm. Yürüdüğüm için yazıyorum. Ona göre.
Mert.
Seni hiç yazmak istemiyorum fakat <clears throat> birini yazmak zorundayım ve buradakilerle pek anlaşamamaya başladın. Sorunlar yaşıyorsun, uyum sağlayamadığını fark ettim mecburiyetten. Yani bir kişi yazmak zor, ikinci kişi yazmak daha da zor. Aa, gitmeni asla istemiyorum senin de. Sadece bunun boş oy olacağını düşünüyorum. Umarım da boş oyda kalır sadece.
Buse.
Ne istediğini asla bilmediğini düşünüyorum. Bence sen artık üzgünüm ama gitmelisin. Buraya gelip sana uyarı yapmaktan artık o kadar sıkıldım ki. Bu söylediğin yalanların devamı gelecek. Ve arkadaşımla olan iletişimimi bozduğun için ikinci uyarım, üçüncü de emin ol çok daha fazlasını yaparım.
Murat.
Volten, Volten, Volten diyorsun. Gelen yok, giden yok. Hadi evli evline, köylü köyüne, sen doğru Almanya'ya hadi. Yeter. Yeter bu kadar şeytanlık yaptın.
Nihle.
İkisinin de gitmesini istemiyorum ama boş oy olarak.
Can.
Öncelikle kısmetse olurun iyiliği için ve ilişki yapmak isteyenler buraya gelsin diye. Diğeri de daha net insanlar gelsin diye.
Beyza.
Kızlar ne olur beni affedin. Vallahi suçum günahım yok benim. Ozan arkadaşımı yazacağım bir. Bir de Görkem arkadaşımı yazacağım bu oyu. O bana sürekli oy attığı için atıyorum. Ay, elim ayağım titriyor, bacaklarım titriyor.
Bat.
Tamamıyla boş oy Rümeysa'cığım. Kimsenin seni yazmayacağını zaten biliyorum. Öncelikle Beyza'ya attığın iftiralar için, <clears throat> daha sonra canlı yayında söylediğin kelimeler için gerçekten yaşının kadını değilsin. Hani Can'ı kabul etmedin ya, canım Can seni taşırdı ya.
Gizem.
Rümeysa'ya değersiz hissettirdiği için yazdım. Ee, çünkü bu değersizsini ben de hissettim ve bir kadın bunu hissetmemeli. İlgiyi hak ediyor her kadın. Dün ben canlı yayında küfür yedim ve hiç arkadaşını uyarmadı. O yüzden yazdım. Başka sebebi yok. Bir de birazcık boş oy.
Oğuzhan.
İnşallah bu hafta gidersin. Bu anı o kadar çok bekledim ki. Yelkenlerini suya indirdim. Gemin batıyor. Güle güle. İkincisi Gizem. Aslında tamamen boş oy. Bir de Berke'den ayrıldığı için. Yani tek yazabileceğim. Kendisi de diğerleri arkadaşım tanıyorum yazamam.
O yüzden kusura bakma.
Sevgili yarışmacılar, oylarınızı verdiniz. Biraz kalabalık bir oylama oldu tabii ki. İkişer isim verdiğiniz için. Tekrar hatırlatalım. Kızlar erkekler evinden iki isim, erkekler kızlar evinden iki isim yazdılar. Sonuçları açıklayalım bakalım. Karşımıza kimler çıkacak? İki kadın, iki erkek eleme adayı belirlemeye çalışıyoruz. Sonuçlar doğrultusunda bakalım bu isimler kimler olacak? Aynur, İlayda, Mert Kılıç, Rümeysa, Bat, Hasret, Görkem. Aynur, İlayda, Rümeysa ve Hasret kızlar evinden söylenen isimler. Mert Kılıç, Görkem ve Bat şu ana kadar çıkan isimler. Devam ediyorum. İlayda, Görkem'in imzası var. Ozan, Aynur, Görkem, Dilara, Görkem'in imzası var. Oğuzhan. Genel durum vereyim. Mert Kılıç, iki Görkem, Bat, Ozan ve Oğuzhan'ın isimleri var. Kızlarda iki oy açıldı Aynur için. Hasret, İlayda iki. Aynur ve İlayda iki. Hasret, Dilara ve Rümeysa birer oyla şu anda ismi yazılan yarışmacılar. Hasret, Ozan, Dilara, Oğuzhan, İlayda, Görkem, Hasret. Son durum bakalım. iki Aynur, iki Dilara, üç Hasret, üç İlayda, bir Rümeysa kızlar evinde. Erkekler evinde Görkem üç, Ozan ve Oğuzhan iki, Bat bir, Mert Kılıç bir oy. Son durum bu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dilara, Bat, Oğuzhan, Ozan, Gizem, Hasret, Bat, Oğuzhan Çengel, Hasret, Oğuzhan, Hasret, Ozan, Gizem, Ozan, Hasret, Hasret, Ozan, Hasret, Ozan, son bir oy, Ozan. Evet, hemen son durumu aktarayım size. Gizem iki, Rümeysa bir, Dilara üç, İlayda üç, Aynur iki, Hasret dokuz oy, Oğuzhan beş, Bat üç, Ozan sekiz, Görkem üç, Mert Kılıç bir. Evet, sonuca bakıyoruz. Sonuca baktığımız zaman karşımızda erkekler evinde çıkacak olan iki isim Ozan ve Oğuzhan. Ee, kızlar evine baktığımızda Hasret dokuz oyla evet adaylardan biri ama iki kişi çıkacağı için bir sonrakine bakıyorum. Dilara üç, İlayda üç, bir eşitlik söz konusu. Dolayısıyla erkekler eviyle bir açık oylama yapacağız. Dilara mı, İlayda mı? Hangisi ikinci aday olarak gelecek? Buna sizler karar vereceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Berke.
Dilara öz kardeşim gibi olduğu için İlayda diyorum Öykü Hanım.
Görkem.
Dilara.
Mert.
İlayda.
İlayda iki. Ozan.
Mert kardeşim için güzel gidecek bir ilişki görüyorum. Bundan dolayı Dilara diyorum.
Oğuz.
Ben yine bir eşitlik olsun diyorum Öykü Hanım. Çünkü çok sıkıntılı bir karar. Mert'in Dilara diyeceğini düşünüyorum. Ben de o yüzden tamamen İlayda diyorum. üç üç olsun.
İlayda üç. Mert.
Dilara, özür dilerim. Dilara.
Murat.
İlayda.
İlayda dört, Dilara üç. Can.
Mert'in ilişkisi olduğu için Dilara diyorum.
Bat.
Son kararı Oğuzhan versin istiyorum. O yüzden İlayda.
İlayda beş, Dilara dört.
Oğuzhan çok kritik.
Oğuzhan.
İlayda.
İlayda altı, Dilara dört. Evet, kızların adayları da belli oldu. Erkeklerde Ozan ve Oğuzhan'ı alacağız buraya. Ve İlayda ve Hasret'i oraya alıyoruz. Nihle ve Murat'ı da favoriler olarak yanıma rica ediyorum.